Kaydet kaydet biraz. Bu tarafta kim var? Ali Hoca. Bu tarafta kim var? Selahattin Hoca. Selahattin Hoca'nın antrenörü.
Bitirene kadar.
Bu maçtan sonra artı 35 erkek kategorisinden İbrahim Budak İstanbul Aka, Murat Polat Kocaeli bölgesinden A.
Centilmen
Hazırlansınlar.
Aşağıya gösterin dedi herhalde abi orada.
Olabilir belki. Zevk alsın izleyen.
Evet. Ulan 20 yıldır kardeş gibi ayrılmamışlar bunlar.
Kardeşlerin kanalı.
Bu müsabakadan sonra bayanlar artı 60 kilogram madalya töreni. Ayşe Tuğçe Karadaş Konya 3. Üçüncü İpek Oktay Bolu. İkinci Fazilet Betül Heybeti. Birinci Şennur Demir Bartın hazır olsunlar.
Tobi şunu. Tobilerini görelim. Gülme gülme. <laughs> Gülme gülme. Tutuşu. Yapmadı ki.
Arkadaşım mavili aşırı mı?
İkisi de aşağı hoca.
Ya Selahattin Hoca daha iyi dönüyordu ya. Niye dönmüyor?
Tobi'ye dönmüyor. Maaşı yiyecek Ali Hoca'dan.
<laughs> Ali Hoca'nın da maaşları ya.
Harika.
Dönmesi lazım buraya.
Ve Selahattin Hoca kule gibi çok hareketli. Ali Hoca kondisyonsuz.
Bunlar
Ali Hoca var ya, bana bir gedan vurdu, havalandım.
Hadi be.
O kadar pis gedanı var. Havalandım, resmen havalandım ya, havadaydım gedandan. O zaman da 93 kiloydum yani.
Dönmedi.
Taksim'de 2002'de mi 2001'de mi ne vurdu?
<laughs> Hala daha vardır.
Havalandım ya. Şurada kime gedan vurulmuş da iki ayağı yerden kesilip düşmüş yani.
Normal müsabaka sırasında.
Tabii yani normal gırgırına takılıyorduk. Ya bitir maçı, bitir hacıların maçı bu.
Hayvan tuttu beni ya. Sen kanal.
Hacı maç istedi ya.
Çok açım.
Sizin hangisi?
İkisi de.
İkisi de bizim hocamız.
İkisi de sizden.
Evet.
İstanbul'da mı?
Evet.
İstanbul.
İstanbul'un neresinde?
Beşiktaş.
Beşiktaş Spor Kulübü.
Beşiktaş'ta.
Adil Kanat'ın öğrencileri ikisi de.
<laughs> Güzel gördüm. Evet, yok bir şey yok. Oo, sesini aldım. <laughs> Ya Selahattin Hoca dönse daha estetik olacak. Şurada dön.
Tabii şunu.
Değerli spor severler, ilk 4 dereceye giren bütün sporcular ayın 14'ünde belirlenecek olan, ileriki günlerde belirlenecek olan tarihte kamp merkezinde bulunmaları
Tabii, tabii. Yok birbirine ciddi de yapıyorlar ha.
Yok ya.
önemli rica olunur. İlk 4'e giren bütün sporcular henüz tarih belli olmadığı için önümüzdeki hafta netleşecek. Belirlenecek olan kamp yeri belirlenmediği için önümüzdeki ayın 14'ünde kamp merkezinde bulunmak önemli rica olunur.
Allah tekmeleri iyi aldı ha. Sol ayağı.
Ali Hoca açıldı. Öldürmesi lazım Ali Hoca.
<laughs>
Ve Selahattin Hoca yoruldu.
Selahattin Hoca.
Yoruldu. <laughs> Ali Hoca kanalı buldu. Oradan ilerliyor.
Birbirlerini bu kadar tanıyan adamın açığını da bilmesi lazım ikisi.
En az 15 senedir açıklarını biliyorlardır yani.
Şeye kaldı ha. İyi, hiç olmazsa ortada bitti maç. Ben senden üstün şey olmayacak.
Ali Hoca'ya verdim. Evet. Tutuşun.
İlk dörde giren sporcular Mart'ın 14'ünde belirlenecek olan bölge.